Hikaye ibretlik kıssa. Gönül kırıkları. Kendisinden beklemediğim şekilde ağır sözler söyledi. Başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Ağzımı açacak, zannettiği gibi olmadığını ifade etmeye çalışacak oldum, hiç oralı olmadı. Boşuna kürek çektiğimi anladım ve daha fazla karşılık vermek istemedim. Zira beni dinlemeyecek ve hatta anlamayacak kadar öfkelendirmişti kendini. Onun şimşekleri çaktıkça benim gönül hanemin camları kırıldı. Kırıklarımı topladım, bir valize koydum ve uzaklaştım. Aradan zaman geçti. Bir cuma günü Rabbimle konuşuyordum. İyilikle kötülük bir olmaz. Sen, kötülüğü, en güzel olan davranışla sav, o zaman bir de göreceksin ki seninle aranızda düşmanlık bulunan kimse kesinlikle sıcak bir dost oluvermiş. Fussilet otuz dört dedi. Kur'an-ı Kerim'i kapatınca ona telefon açtım. Hal ve hatrını sordum. Cumasını kutladım. Beklemiyor olmalıydı. O konuştu, ben cevap verdim. Kalbimin kırıklığı dilime vurdu sanki. Sadece, ayeti yaşamak için adım atmıştım. Rabbimin gönlü olsun diye. Sonradan öğrendiğime göre, ortak bir tanıda, sabırsızlık ettim. Ağır konuştum ama hiç sesini çıkarmadı, karşılık vermedi. Keşke dilimi tutsaydım, diye pişmanlığını dile getirmiş. Daha sonra gördüğümde ise her haliyle özür diliyordu. Alelüsül gülümsedim. Çünkü, kırık olduğu halde çalışan tek şey, insan kalbiymiş. Alıntı, Suna İlhan. Kanalimizi beğen, paylaş, abone ol.